Kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Yine bir pestil tarifiyle geldim. Bu pestilleri açık havada değil fırında kuruttum. Yaşadığınız yer çok nemliyse, yağışlıysa ya da kurutacak bir ortamınız yoksa bu şekilde rahatlıkla kurutabilirsiniz. Evde bulunan meyvelerden karışık bir pestil hazırladım. Çok da lezzetli oldu. Buyurun hemen tarife geçelim. Önce meyvelerimi güzelce yıkıyorum. Siz de evde bulunan, e, yenmeyen yumuşamış meyveleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben pestilimde şeftali, kırmızı erik, kara üzüm ve sarı üzüm kullandım. İstediğiniz meyveyi istediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. Pestil için iyice olgunlaşmış, yumuşamış meyveleri seçin. Önce şeftalilerin kabuğunu soyup geniş bir tencereye dilimliyorum. Biraz iri beş tane şeftali kullandım. Yaklaşık sekiz on adet anjelik eriğinin çekirdeğini çıkartıp onları da dilimliyorum. Pestilimde bir salkım kara üzüm, bir salkım da sarı üzüm kullandım. Üzümleri de çöpünden temizliyorum. Bu arada üzümü fazla kullanacaksanız çekirdekli üzüm kullanmayın. Çekirdekleri pestilinize acımsı bir tat verebilir. Meyveleri tencereye hazırladım ve ocağa aldım. Kısık ateşte pişmeye bıraktım. Kaynayıp taşma ihtimaline karşı da kapağı birazcık aralıklı bıraktım. Meyveler yavaş yavaş sulanmaya başladı. Arada bir karıştırıyorum. Meyveler iyice yumuşayana kadar pişirmeye devam edeceğim. Meyveler iyice yumuşadı, istediğim kıvama geldi. Ocağı kapattım, blenderdan çekiyorum. Hiç posası kalmasını isterseniz de biraz soğuduktan sonra elinizle süzgeçten geçirebilirsiniz. Pestil kurudukça meyvelerin tat oranı biraz daha azalıp ekşimtırak bir lezzette oluyor. O yüzden ben biraz şeker ekliyorum. Bir su bardağından biraz daha az ekledim. Ee, tabii şekersiz de yapabilirsiniz. Ocağı tekrar açtım. Şöyle bir karıştırıyorum. Tekrar kaynatacağım. Pestilin çabuk kuruması için içindeki suyun iyice buharlaşması gerekiyor. Ara ara karıştırarak kaynatıyorum. Üzerinde oluşan köpükleri alabilirsiniz. Almasanız da kaynadıkça köpükler kayboluyor. Marmelat kıvamına gelene kadar kaynatıyorum.
Büyük göz göz kaynamaya başladı. Etrafa da böyle pıt pıt atmaya başlayınca içindeki su buharlaşmış demektir. Bakın yakın çekimde de görüyorsunuz. Etrafa pıt pıt atmaya başladı. Bu aşamada ocağınız biraz kirlenebilir. Ocağı kapattım. E, pelteyi tekrar şöyle bir blenderdan geçiriyorum. Tencereyi ocaktan alıp yaklaşık yirmi dakika kadar, e, ılımaya bıraktım. Bu arada tepsilere yağlı kağıdı hazırlamıştım. Kağıtların üzerini sıvı yağ ile fırçayla yağlıyorum. Bu yöntemle pestiller kağıttan daha kolay çıkıyor. Yağın fazlasını da havlu kağıda aldırıyorum. Biraz ılıyan pelteyi tepsilere döküyorum. Bütün pestil tariflerin oynatma listesini videomun sonunda ekran görüntüsü yapacağım. Üzerine tıklayarak istediğiniz tarifime bakabilirsiniz. Döktüğüm pelteyi tepsiye yayıyorum. Serdiğiniz pestil ne çok ince kağıt gibi olsun, ne de çok kalın olsun. Böyle kalın karton kalınlığında olsun. Her pestil tarifimde söylüyorum. Çok kalın olursa kurutamayabilirsiniz. Çok ince olursa da, e, kağıt gibi olur. Çok kurur ve yemesi güzel olmaz. Pestilleri döktüğüm tepsileri fırına koyuyorum. Üçünü birden kurutacağım. İsterseniz tek tek de kurutabilirsiniz. E, tabii öyle biraz daha hızlı kuruyor. Fırını ayarlayalım. yetmiş ila seksen derece arasında ayarlayalım. E, ben yetmiş beş yaptım. yetmiş ya da seksen de yapabilirsiniz. Alt üst fanlı ayara getirdim. Fırının kapağını da direkt kapatmıyorum. Bir tahta kaşığın sapıyla, e, fırının kapağını aralıklı bırakıyorum. Pestilleri yavaş yavaş kurumaya bıraktım. Eğer benim gibi iki ya da üç tepsi kurutacaksanız yarım saatte bir tepsilerin yerini değiştirin. Tepsileri değiştirdikten sonra kapağı tekrar aralıklı bırakıyorum. Ara ara tepsilerin yerini değiştirmeye devam ediyorum. Bir de tepsilerin arkasını önüne çevirirseniz, e, daha dengeli bir şekilde kuruyacaktır. Eğer bir tepsi pestil kurutacaksanız iki buçuk üç saatte kuruyor. Benim gibi böyle iki ya da üç tepsi kurutacaksanız da, e, yaklaşık dört dört buçuk saati buluyor. Yaklaşık üç saat oldu. Şöyle kenarından bir bakıyorum.
Biraz kurumuş ama kağıda halen yapışıyor. O yüzden biraz daha kuruması gerekiyor. Aşamalarını ve püf noktalarını gösterdiğim için videom biraz uzun oldu. Umarım sıkılmamışsınızdır. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz yoruma kalp ya da nokta dahi koyarsanız sevinirim. Yorumlarınız benim için çok değerli. Herkese cevap vermeye çalışıyorum. Dördüncü saatteyim. Artık pestilim kurudu sayılır. Akşam da olup hava karardığı için ben pestilleri balkona aldım. Bir gece de balkonda bekleteceğim. Böyle sabaha kadar biraz daha kendilerini çekecekler. Size de gün ışığında daha güzel çekim yapabilmek için böyle bekletiyorum. Tabii siz yarım saat daha fırında bekletebilirsiniz. Bakın şöyle kenarından bakıyorum. Gayet güzel kurumuş. Her pestil tarifimde söylediğim gibi ben çok kurutmuyorum. Biraz böyle yumuşak kalmasını seviyorum. Yemesi daha güzel oluyor. Dondurucuya atıp bir sene rahat rahat saklıyorum. Tabii siz dışarıda saklayacaksanız biraz daha kurutabilirsiniz. Pestiller kağıttan da gördüğünüz gibi rahatlıkla çıkıyor. Pestillerinizin üzerine fındık, fıstık, ceviz ya da susam serpebilirsiniz. Ben fırında kararmaması için önceden serpmedim. Karışık kuru yemiş kırığım vardı. Şimdi üzerlerine serpeceğim. Pestiller yumuşak olduğu için sararken birbirine yapışabiliyor. Bu şekilde yapışmadan da saracağız. Alternatif olarak Hindistan cevizi ya da nişasta da serpebilirsiniz. Kuru yemişlerin dökülmemesi için üzerinden de şöyle elimle birazcık bastırıyorum. Önceki pestil tariflerimi izlediyseniz e, pestillerimi önce şerit şerit kesip rulo şeklinde ya da muska şeklinde sarıyordum. Bu pestillerimi sadece ortadan kesip bütün olarak rulo şeklinde sarıyorum. Daha sonra mutfak makasıyla keseceğim. Pestilin önce uç kısmını incecik kıvırdım. Daha sonra sıkıca rulo şeklinde sarıyorum. Bu yöntem çok daha kolay oldu. Mutfak makasıyla da istediğiniz büyüklükte kesin. Makasınız yoksa da bıçakla dilimleyebilirsiniz. Ben kahve yanında ikram etmek için biraz böyle küçük kesiyorum. Kahvenin yanında sunumu çok güzel oluyor. Nişastasız, unsuz, en doğalından pestili mutlaka evde siz de deneyin. Şeker yerine pekmez de kullanabilirsiniz. Çocuklara çok sağlıklı bir atıştırmalık olur. Pekmez kullandığınızda pestilin rengi bu kadar parlak olmuyor. Biraz donuk oluyor. Ama gerçekten çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim.
Pestilimin kıvamı da tam istediğim gibi oldu. Dediğim gibi biraz daha yumuşak kıvamda yaparsanız, e, yemesi daha keyifli oluyor. Kışın akşam çaylarının yanında kuru yemişle beraber çok güzel gidiyor. Misafirlerinize kahve yanında ikram edebilir. Çocuklarınıza da atıştırmalık olarak verebilirsiniz. Beni diğer hesaplarımdan da, e, Seminya'nın Dünyası olarak takip edebilirsiniz. Denediğiniz tariflerimi arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle de paylaşırsanız sevinirim. Böylece tariflerim, e, daha çok kitleye ulaşmış olur. Bir de denediğiniz tariflerin videosunu, fotoğrafını Instagram'da benimle paylaşırsanız ben de hikayede paylaşırım. Denemek isteyenler için de bir fikir olur. Pratik, sağlıklı, güzel tarifleriniz varsa yine onları da benimle paylaşırsanız sevinirim. Yaptığınız pestilleri güneş görmeyen serin, kuru bir yerde dört beş ay saklayabilirsiniz. Daha çok kurutursanız da saklama süresi de artar. İsterseniz de benim gibi dondurucuya atın. Canınız istedikçe azar azar çıkartın. Ee, bir sene rahatlıkla saklayabilirsiniz. Bugünkü tarifim de bu kadar. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.